Hocam, Türkiye'de ablasyon yapan kaç merkez var?
Şimdi çocuklarda ablasyon yapan merkez sayısı Türkiye'de oldukça az. Bunun tabii çok fazla nedeni var. Bir kere en önemli nedenlerinden bir tanesi şu: ablasyon işlemleri çok zahmetli işlemler. Yani bir işlem yaklaşık 2,5-3 saat sürüyor. Çok ciddi anlamda sabır gerektiren işlemler. Ciddi bir eğitim gerektiriyor. Ciddi bir süreç, uzun bir süreç. Dolayısıyla çocuk kardiyologları arasında da en az tercih edilen branşlardan biri bu ritim bozuklukları. Türkiye'de bunu yapan merkez sayısı oldukça az. Toplam herhalde 7-8 merkez ancak vardır bunu yapan. İstanbul'da var, İzmir'de var ve Bursa'da da Uludağ Üniversitesi'nde ben bu işlemleri yaklaşık 2015 yılından beri yapmaktayım. Geçenlerde işte 500. ablasyonumu yaptım ki bu sayıya ulaşabilen çocuk kardiyoloğu sayısı da herhalde 5 tane çocuk kardiyoloğunu geçmez. Çok çok azdır. Biz de bu konuda oldukça tecrübelerimizi arttırdık ve işlemlerimize güvenli bir şekilde devam etmekteyiz.